Selam, Yasemin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte AVM'ye gidiyoruz. Aslında bu hafta İtalya ile ilgili bir vlog gelecekti. Ama AVM'ye gidince güzel içerikler çıkacağını düşündüğüm için ve güncel fiyatları takip etmek adına bu videoyu sizlerle paylaşmayı öncelikli olarak gördüm. Ama öncesinde söylemek istediğim birkaç şey var. Aşağıya dolap adresimi ekliyorum ve burada daha önce benim e-ticaret olarak konfeksiyon satışım vardı. Oradan kalan kışlık, özellikle kışlık, bunu söylemek isterim. Ürünleri satışa sunacağım ve herhangi bir kar payı gütmeyeceğim bu satıştan. Yani aldığım fiyattan koyacağım. Bir sektör incelemesi yaptım. Butiklerin, bu arada iyi kalite butiklerin, yani aldığım ürünler kaliteli ürünler gerçekten ve markasını da paylaşıyor olurum. Zaten farklı çeşitli materyaldeki dış giyimlerin fiyatı 1200-1300 lira olmuş. Ben bunların 3'te 1 fiyatına neredeyse ürünleri oradan paylaşıyor olacağım. Eğer kışlık ihtiyaçlarınız varsa kazak olur, triko olur, mont olur, dolap adresime bakabilirsiniz.
Zara'nın kalitesi her zaman farklı oluyor. Çok güzel taba bir kaşe. Arkadan bornoz gibi bir ipi var. Bunun aynısını ben Zara'da çalışırken de yapmışlardı. O zaman da biraz yüksek fiyatlıydı. Şimdi de 1600 lira ama çok güzel. Bazı şeylerin ömrü bitmiyor. Modası geçmiyor. Şöyle çizgili alt üst bir takım var. Çok hoş. Uzun bir yelek. Şöyle yine uzun bir mont. Bu şapkadan bende de var. Canım İrem almıştı. Demek ki bu sezonda yapmışlar. Bu 1000 lira. Şapka 300 lira. Şu kazaklar 600 lira olmuş. Şöyle uzaktan göstereyim. Ama dokusu yumuşacık. Buna benzer birkaç tane ürün yükleyeceğim dolaba ben de. İki farklı rengi var. Tabii ki bu fiyatın çok altında olacak fiyatlar. O yeşil montun biraz daha mavisi.
Sade ve şık bir botmuş. Sadece şu boğaz kısmı biraz fazla açık geldi bana. 1300 lira. Burası Special Price. Özel fiyatlı ürünlerin olduğu yer. Mesela şu blazer 600 lira, 1000 liradan düşmüş. Deri bir blazer var. Bu da 600. Şu mumlu gibi duran modeller var. Bunlar 670'ten 450'ye düşmüş. Zımbalı birkaç ceket var. Ben çok sıkıldım ama artık bu zımbalardan. Belki internette stoğu yoktur ama mağazalarda bu şifon gömleklerin bol bol stoğu var. Jeanlere bakalım bir de. Bunları deneyeceğim sanırım. Aa, burası indirim değil mi? Ha, evet, indirim. Buradaki ürünler genellikle 500 liradan 350 liraya düşmüş jeanler. Bu kısımlar biraz daha klasik zevke hitap ediyor bence. Ama tabii ki bunlar da çok güzel kombinlenebilir. Şapkaların renkleri peki. Fiyatları yanında sönük kalıyor ama renkleri de çok hoş.
İki ayrı model varmış bu arada.
Bir takım denemeler yapılacak. Ürünleri elime aldım. Siyah fanı olarak ben kabine doğru geçiyorum. Kış davetlerinde kumaşı tok, kullanılabilecek çok güzel bir elbise aklımda olsun. 600 liraymış fiyatı. Stilettoyla, yüksek çizmelerle bence çok hoş olur. İnditex grubunun içindeki en sevdiğim marka Zara. Pull and Bear, Bershka çok dikkatimi çekmiyor. Denediğim jeanler zaten hiç oturmadı üstüme. Ama böyle saten yine indirimden bir şey denedim. O da bir tane vardı. Çok güzel oldu. Kalıbı efsane. Şöyle kumaşı 529'dan 300'e düşmüş. Beni beklemiş bir tane. Biri uzun süre arayacağım ama bulamayacağı bebeğini Zara'da unutmuş. <laughs> Yazık. Kaşe bir kaban. Çok hoş görünüyor ama şu cep detaylarını kaba buldum açıkçası. O hiç olmasaydı çok hoşmuş.
999 lira. Bundan kaç yıl önce aldım bu ürünün siyahını. Hala da burada var. Ben Zara'dan almıştım. Şu an burada 1200 Zara'da herhalde. Bir tık daha yüksektir. Ama güzelmiş rengi. Acı kahve gibi, bordo gibi. Ama bu daha pufidik bir renk. Burada müziğin sesi çok yüksek. Kesin telif yerim yani. O yüzden bu seferlik Bershka'yı biraz daha erken terk ediyorum. Buradaki böyle derilerin ve dış giyimlerin kumaşının çok kaliteli değilmiş gibi hissediyorum ben. Bana öyle bir hava veriyor. Mesela bunu ütüleyebilirlerdi. Şu ürünü Trendyol'da favlamıştım ama canlı görünce çok da kaliteli bulmadım. Bu kovboylar bu sezonda devam ediyor sanırım. Bunun kombini benim için altına siyah tayt, binici çizme ve bu böyle <laughs> at binmeye gidiyorum sanki ama çok güzel. 700 liraymış. Böyle farklı bir yağmurluk var. 900 liraymış. Ya benim bir şeye ihtiyacım olmadığından ya da artık böyle doyduğum için mi bilmiyorum <laughs> alışverişe. Böyle daha fazla inceliyorum ve daha fazla eksik görüyorum. O yüzden de hiçbir şey alasım gelmiyor. <laughs> Şu blazer 800 liraymış. Next Up bayağı kendini geliştirmiş bu arada. Çok güzel şeyler gelmiş. Ama ben sadece bir ayakkabı bakacağım. O tarafa geçiyorum şimdi. Benim beğendiğim ayakkabı şu. Bir deneyelim bakalım. Bazılarına çok itici gelebilir ama ben beğendim bayağı. Kısada farklı renkleri yok ama uzun modelinde mesela lilası var. Belki internette vardır, burada yoktur. Çıldırmalık bir şey. <laughs> Bu ne kadarmış? 4000 lira. Bende Ugg'ın bir boy büyüğü var. Şimdi minisini denedim. Çok tatlı. Yaklaşık 5000 lira burada. Çok beğendim. Çok şeker. <laughs> Sürekli trend değiştiği için insanın görsel algısı da değişiyor. Tabii ki almayacağım. Ama beğendim.
Ugg'ın terliğini denedim. İçi aşırı sıcak tutuyor ama yürümesi çok zor. Tabii bu benim ayağıma biraz da büyük. 4100 liraymış bu da. İlk bir yargıcı Home'a geldim. Bir duvar dekorasyon ürünü, tablo gibi ama tam böyle tablo da değil. Bir şey beğendim. Ona bir bakacağım. Mağazada varmış. Yargıcı Home'a şöyle 2 adet 43'e 43'lük tablolar gelmiş. İkisi de kış konseptli. 2200 lira. Şimdi baktığım ürünü bekliyorum. Bir outfit check yapalım. Converse giydim. Ama uzun zamandır terlik giydiğimden bu ayakkabı ayağımı sürttü. Şu İsmail'in Amerika'dan getirdiği çantayı da hiç açmamıştım. Bugün kullanmaya başladım. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle klasik ben. Zara Home'a bakalım. Bu kısımlar aynı. Geçiyorum hızlıca. H&M Home'dayız. Burayı çok seviyorum çünkü sürekli kendini yeniliyor ve yeni ürünler geliyor. Şunu beğeniyorum. Bu sefer fiyatına bakacağım. Alabilirim. Çok da güzelmiş. Ölçüleri bayağı da büyük. Dümdüz siyahı var. Ben Ikea'dan alıp boyamıştım daha önce bu tarz bir şeyi. Çok da güzel olmuştu. Ama bunun dokusu biraz daha farklıymış. Hoş. Bu 500 liradan 380'e düşmüş şu ürün. Harika bir takım. Çorba kasesi, yemek tabağı, servis ve tatlı. Yeşili olan ürünün siyahı da var. Bu da çok güzel. Formları çok güzel yani. H&M'de bir misafir de var. <laughs> Aynen. <laughs> Aa, rengarenk evler için çok güzel ürünler gelmiş. Lila, böyle nar çiçeği gibi. Şöyle pudra, mumluklar falan, harika bir kombinasyon oluşturulabilir bunlarla. Şurada kullanmışlar o vazoyu. Gidip gelip şu vazoya bakıyorum. En sonunda alacağım. Fiyatı 320 olmuş. Giderek yükselmekte. Görev başarılı. Fiyatını öğrendim, 500 lira. <laughs> Halloween burada başlamış. Çok iyi. <laughs> H&M bu arada burası.
Aslında çok yoruldum ama bir mavi şehre de gitmem gerekiyor. Mango'dan bir blazer almıştım. Keten. Bunu göstermedim sanırım size. Onu değiştireceğim ya da iade edeceğim yerine bir şey bulamazsam. Çünkü bedeni benim için çok kullanılabilir gelmedi. Yani sadece XS kaldığı için XS almıştım ama daha sonrasında içinde rahat edemediğimi hissettim. Yani ben artık XS <laughs> değilim, kabul ediyorum. S oldum. Onu iade ederim ya da değiştiririm. Muhtemelen zaten aynı üründen yok ki o dönemde de yoktu. O yüzden ben XS almıştım. Şimdi son bir oraya gidelim. Sonra eve döneceğim.
Geldik fasulyenin faydalarına. Bu alt üst takım trikolar bayağı var herhalde. Bakar mısınız? Yün etek ve yün kazağıyla beraber. Zara'daki modelin %90 oranında aynısı. Bunu daha çok beğendim ama. Bu da çok güzelmiş, düğme detayları falan. Yeni sezonu boş verelim diyecektim ama bu çantayı beğendim. Minik, kullanışlı. Şu indirim bölümüne bir bakalım. Burada da böyle yine yünlü takımlar var. Etek ve kazak olacak şekilde. Hoş bir yeşil elbise, kuru beze yaka geliyor.
1400 TL değerinde bir trench coat. Böyle görüp çok beğeniyorum ama hiç alma noktasına gelemedim. Bayağı uzunmuş bunun boyu da zaten. Pantolonların fiyatları bayağı düşmüş. %50 neredeyse. 700 TL değerinde bir kazak. Benim sarısını aldığım ürünün böyle krem gibi güzel bir rengi. Ben 300'e almıştım. İndirimli 469. Ama bence güzel. İki rengi de güzel. Grisi de kremi de. Çok beğendim. Bayağı kullanışlı bir renk ve çok güzel duruyor. Tabii benim şu alttan çıkan gömleğimi görmezsek.
Tekrardan selam arkadaşlarım. Eve geldim. Aldıklarımı göstermek istiyorum. Sadece iki parça. Şöyle Zara'dan o denediğim ve bayıldığım, ay şuna şey olmasın çünkü kumaşı çok hassas, satenimsi pantolonu aldım. Ama yani saten olduğuna bakmayın, tam böyle kışın oversize, böyle kaba kaba kazaklarla giyilebilecek bir pantolon. Duruşunu falan zaten çok beğendim. Umarım severek kullanırım. Yeni bedenimde <laughs> aldığım bir ürün oldu. Small beden aldım. Böyle önceden iki small alıp onun içine gireceğim diye kendimi kasıyordum ama her beden, her yaş kendiliğinde güzel mottosunu hayatıma eklemeye çalışıyorum.
Benden sık sık ev turu isteniyor. Evim bitsin. Ben de gerçekten çekmeyi çok istiyorum bu ev turunu. Hatta benimle ilk ev turunda tanışan sanal arkadaşlarım var. Ama gerçekten evde o kadar çok eksik var ki o yüzden en azından bir kısmının tamamlanmasını bekliyorum. Yargıcıdan 700 TL'ye bir tane tablo diyemem sanırım buna. Ne diyebilirim? Duvar aksesuarı diyeceğim. Aldım. Bir göstereyim onu. Bunu yemek masasının üstüne asmayı düşünerek almıştım. İlk internette gördüm. Şöyle açıyorum, açıyorum. Evet, evet. Bayağı bu arada büyük bir ürün. Şöyle göstereyim. Şimdi benim burada aldığım yargıcıdan yine bir tablo vardı. Bunu da yemek masasının üstüne asarım. Eve bir hava gelir, bir renk gelir diye düşünmüştüm. Ev genelde böyle bu tonlarda bir ev ama denedim, olmadı. Yazlık bir eve daha güzel gidecek bir ürün gibi geldi ya da daha renkli evlere. Ama çok güzel dokusu, ürünün duvarda duruşu falan ama benim evimle olmadı. O yüzden bu ürünü iade ediyorum. Böyle mini bir alışveriş yaptım. Sizlerle de gezdiğim süreci paylaştım. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.